Tatlıdan yesene biraz. Sevmiyor musun yoksa?
Yok, yani sevmediğimden değil. Benim pek tadım yok Ayşe.
Kahveden içmek ister misin? O kadar güzel bir kahve ki. Eğer burada tutarsa sürekli olarak aynısından sipariş edeceğiz. Mutlaka dene.
Güzel olur tabii.
Betül'cüğüm, bak ben seni çok iyi anlıyorum. Canın acıyor. Ama sen böyle kendini bırakırsan canın daha çok acıyacak senin.
Ayşe, ben Yaman'a aşık olduğum günden beri acı çekiyorum. Evlenince düzelir sandım. Ama düzelmiyor.
Umudunu kaybetme lütfen. Bak Ferit de bize. Biz evlenmeden önce birbirimizi tanımıyorduk bile. Değil mi? Başka bir şey. Aşkla birlikte her şeyin anlamı değişiyor. Dünya duruyor. Her şeyin üstesinden gelebiliyorsunuz.
Ben de bizim için öyle olur diye düşünüyordum. Ama
Sabret. Sabret Betül'cüğüm. Sevgi emek kadar sabır da istiyor.
doğru söylüyorsun.
Bak burada ne var? Burada bizim emeğimizin ve sevgimizin meyvesi var biliyor musun? Betül ablaya söyle lütfen üzülmesin diyor. Duyuyor musun?
Allah size sağlıkla büyütmeyi nasip etsin bebeğinizi. Hep iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin inşallah.
Amin.
Merhaba. <laughs> Ha, kimler geldi? Hoş geldiniz.
Merhaba Ayşe abla, bu Ferit abim için.
Hay yerim ben seni canım benim. Gel bakalım. Öpeyim seni de. Hoş geldin. Gel sen de öp beni.
Ne haber güzelim?
İyiyim Vedi ablacığım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Al bakalım, beğenecek misin? Ferit'e de küçük bir şeyler aldık.
Hiç zahmet etmeseydin Vedi abla ya. Aşk olsun.
Olur mu öyle şey? Ne zahmeti hayatım. Kocanın doğum gününde üzerinde böyle şık bir şeyler olsun istedim. Bir giy bakalım olacak mı?
O zaman ben şu önlüğü falan çıkarayım. Giyeyim biraz da.
Betül'cüğüm nasılsın?
İyiyim Vediye ablacığım.
Ah,
Sen nasılsın?
İyiyim.
Ya siz geldiniz ama ben de tam çıkıyordum.
Aa,
Sen de kalsaydın.
Çok isterdim. Ama biliyorsun Yaman merak etmiştir, bekler.
Nasıl istersen.
Tamam.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.